Dünya, cennetten gelen sekiz kral tarafından iki yüz kırk bir bin yıl boyunca yönetildi mi? Sümer Kral Listesi, Sümerce dilinde yazılmış bir arka plan taş tablettir. Bize Güney Irak'ın işgal edildiği alanı kuşatan Sümer krallarının isimlerini ve saltanat uzunluklarını verir. Eski Babil, Susa ve Asur gibi farklı bölgelerde bulunan arkeologlar tarafından yıllar içinde ortaya çıkarılmıştır. Hepsinin daha önce yazıldığına inanılsa da çoğu tarihçi tarafından üçüncü Hanedanlık sırasında yazıldığına inanılan tek bir orijinal yazının olduğuna inanılmakta. Bu eski metin en iyi korunmuş örneği Ver Blundell Prism olarak adlandırılır ve Ashmolean Müzesi'nde halka açıktır. Birkaç farklı kil tabletten derlenen kral listesinin son kısmı tarihsel olarak onaylanmış yöneticilerin ve şehirlerin adlarını içerir. Yasak tarih topluluğu listedeki ilk krallara daha büyük ilgi gösterir. Ayrıca Antililui hükümdarları olarak bilinen listenin ilk sekiz kralları Büyük Sel süpürmeden önce efsanevi bir dönemde iki yüz kırk bir bin yıllık bir saltanatı tamamladığı anlatılır. Hatta bu yöneticilerin cennetten indiği iddia edilir. Temel akademisyenler taş tabletlerin sıra dışı iddialarını desteklemeyen arkeolojik keşifleri göstermediği gerekçesiyle bu kralların ve imkansız uzun süreli hükümlerinin varlığını reddeder. Yine de tablette şunlar anlatılmaktadır. Krallık soyundan sonra krallık Eridup'taydı. Eridup'ta Alulim kral oldu. yirmi sekiz bin sekiz yüz yıla hükmetti. İlk cennet kralının görev süresinin sona ermesinden sonra asa otuz altı bin yıl boyunca hüküm sürmüş olan Alalnagar'ın eline geçti. Ondan sonra Enmenlu-Ana'nın kırk üç bin iki yüz yıl boyunca tahta oturduğu bir yıl oldu. Gelecek beş kralın hepsi çok uzun süreler boyunca görevde kaldılar. En kısa süreli olan sadece on sekiz bin altı yüz yıl hüküm sürdü.
Büyük bir sel felaketinin gelmesi ve küresel bir felaket efsanevi kralların saltanatına son verdi. Sümer kral listeleri modern insan tarafından ortaya çıkarıldığından beri tarihçileri şaşırtmıştır. Metin, tanrılar olarak adlandırılan varlıkların on binlerce yıl boyunca insanoğlunun egemen olduğu tarihteki büyüleyici bir dönemi anlatmaktadır. Tabletler iki yüz kırk bir bin yıl gibi şaşırtıcı bir süre boyunca hüküm süren cennetten inen sekiz kraldan bahseder. Bu tanınmış kralların hükmü, dünya nüfusunun yıkılmasına neden olan büyük sel döneminde son bulur. Selden sonra metin, başka bir krallığın cennetten indirildiğini ve bu varlıkların bir kez daha dünya halkının kontrolünü ele geçirdiğini iddia etmektedir. Ama sekiz kralın dünya üzerinde iki yüz kırk bir bin yıl boyunca nasıl hüküm sürdüğü bilinmiyor. Uzmanlar cevabın basit olduğuna inanıyorlar. Liste uzun ve olmayan alemleri daha makul bir biçimde tarihi hanedanlara sahip olan tarih öncesi ve mitolojik hanedan cetvellerini oluşturduklarını söylüyorlar. Başka bir deyişle akademisyenler bize Sümer krallarının listesinde yazılan bazı şeylerin doğru olduğunu, diğerlerinin ise inanılmayacak kadar uzun hüküm sürüldüğü gibi yazıların doğru olmadığını söylüyorlar. Buna ek olarak Sümer krallarının listesi bize sadece bu kralların dünyaya ne kadar süre hükmettiğini değil, aynı zamanda özellikle bu sekiz kralın gökten inen olduğunu da söylemekte. Peki, Sümer krallarının listesi tarihsel olarak doğrulanabilir mi? Bu krallar ve mitolojik varlıkların bir karışımı mıdır? Ya da bilim adamlarının onları bazı karakteristik özellikleri nedeniyle mitolojik olarak sınıflandırdıkları doğru mudur? Onlarca yıl boyunca Sümer Krallığı listesinde ayrıntılı tarihin, yani inanılmaz derecede uzun ömürlü kralların büyük taşkın sırasında ortadan kaybolmaları ve gökyüzünden gelen yeni krallarla yer değiştirmelerinin sadece başka hesaplar için yazılmış mitoloji olduğuna inanılıyordu. Bununla birlikte birçok yazar ve araştırmacı Sümer krallarının listesinde yer alan şeylerin mitolojide bulunmadığını ve bugün bilim adamlarının kısmen listede yer alan kralların bir kısmını tanıdıkları da öne sürülmektedir.
Ya Sümer Krallığı listesinde bulunan detaylar yüzde yüz doğruysa? Ana akım bilginlerinden farklı olarak bu uysal olmayan hükümetlerin, medeniyetin, toplumun ve gezegenimizin bugünkü durumundan çok farklı olduğu bir zamanda bu sadece bir olasılık. Bu eski metinler dünyanın iki yüz kırk bir bin yıl boyunca eski astronotlar tarafından yönetildiğini kanıtlıyor mu? Ya da bilim adamlarının bahsettiği gibi Sümer krallarının listesi sadece tarihsel kayıtların ve mitolojinin bir karışımı mı? Bu noktada eski metinde arkeolojik ve tarihsel olarak doğrulanmış bir hükümdarın varlığından da söz etmek gerekir. Enmebaragasi'nin kişinin yaklaşık milattan önce iki bin altı yüz civarında var olduğu bugünkü bulgularla kanıtlanmıştır. Bu Sümer Kral listesi üzerinde saltanatların uzun ömürlülüğünün bir metafor yerine bir gerçeklik olarak da yorumlanabileceği söylenmektedir. Bildiğimiz her şey için bu göksel varlıklar ölümsüz veya en azından yaşlanmaya ve hastalık gibi faktörlere karşı dayanıklı olabilir. Eğer tanrılar olarak kabul edilmeleri için yeterli güce sahiplerse, hayatlarımızı kısa vadede sona erdiren sıkıntılara karşı da bağışıklık duydukları anlamına gelmektedir. Bu da onları insanlardan çok daha uzun ömürlü olabilecekleri için ölümsüz olarak da adlandırılabilecekleri anlamına gelir. Her zaman yanlış yerlerde cevap aradığımız ihtimali bulunmaktadır ve Sümer Kral Listesi de bunlardan biridir. Ama bu tartışmalı konuya rağmen bir şey kesindir. Gezegenimizin tarihi kesinlikle bilmediğimiz tuhaf gizemlerle doludur. Kanalımıza destek için abone olmayı ve aynı zamanda bildirim sesini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da dört yüz elli bin kişilik kapatılan sayfamız yerine yeni bir Instagram sayfası açtık. Gizemler ve Bilinmeyenler üç olarak devam ediyoruz. Orada da kanalımıza destek vermek için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.